Dikkat, ceza çıkabilir zira trafik kanunu değişiyor.
Uyuşturucu veya uyarıcı madde aldığı tespit edilen sürücülere yüz elli bin lira ceza verilecek. Bu cezayı alanların ayrıca beş yıl boyunca sürücü belgeleri de iptal edilecek. Yapılan psikoteknik değerlendirmelerden geçen sürücüler tekrar kursa giderek ehliyet alabilecek. Kırmızı ışık ihlali yapan sürücülere verilen para cezaları da artacak. İlk ihlalde beş bin lira olarak uygulanan ceza tekrarlanması halinde her seferinde katlanacak. İkinci ihlalde on bin lira ceza verilecek. Üçüncü ve daha fazla ihlalde ise seksen bin liraya kadar ceza kesilebilecek. Seyir halinde cep telefonu kullananlara beş bin lira para cezası verilecek. Bir yıl içinde bu kuralın üç veya daha fazla ihlalinde ceza yirmi bin lira olarak uygulanacak. Sürücünün ehliyetine de el konulacak. Denetimlerde dur ikazına uymayarak kaçanlara iki yüz bin lira para cezası verilecek. Sürücü belgeleri altmış gün süreyle geri alınacak. Radar tespit araçlarını kullanan sürücülere de rekor ceza gelecek. Ceza üç yüz yetmiş bin lira olarak uygulanacak. Plaka takmayan veya plakanın okunmasına neden olacak şekilde değişiklik yapanlara verilen cezalar da arttırılıyor. Bu suçun cezası yüz kırk bin lira olacak. Aynı zamanda araç trafikten men edilecek. Suçun tekrarlanması halinde her seferinde de iki yüz seksen bin lira ceza kesilmesi söz konusu olacak. Sürücü belgesi geçici olarak ya da tedbiren geri alındığı halde motorlu araçları kullananlara iki yüz bin lira ceza verilecek. Araçta kamunun rahat ve huzurunu bozacak şekilde yüksek müzik dinleyenlere de üç bin lira ceza verilmesi gündemde. Ölümlü veya yaralamalı kazalarda olay yerinden izin almadan ayrılanlar için bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası verilecek.